Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Free Fire oynayacağız. Yalnız kurt. Oy full kafa. Kim bu? Yiğit. Yiğit kankimiz, hoş geldin. <clears throat> Hızlı hızlı başlayalım. Bilmiyorum, belki silahın zıplayış falan hiç şeysiz gelmez ama aga bir kere vuracaksın, temiz vuracaksın değil mi arkadaşlar? <clears throat> Bu arada videonun altına ID'mi bıraktım. İsteyenler bana yazabilir. Veya ID'ine istek atabilir. Yani alım var. Aga bir nereye gidiyorsun sen? Onsuz da bu kafayı yiyeceksin sen. Gel. Mis gibi. <clears throat> Bu arada elmas karışıklığı hassasiyet veriyorum. 50 elmasa, 100 elmasa hassasiyetini veriyorum. Ama koyayım bir dakika. Elim acıdı. Yakıyor yakıyor yakıyor. Ulan ne çabuk gitti lan. Neyse. Beğeni paylaşımları, abone olup like atmayı da unutmayın. Ne dedim? Aga be. Sen pompalıyla kafa yiyeceksin ama. Ananı. İzle geliyor. Neyse kafa atamadık ama. Canınız sağ olsun. <clears throat> 2 dakika 30 saniye. Arkadaşlar beğeni paylaşımları unutmayın. Like'larınızı da bekliyorum. Bir 200 300K K ne zaman 200-300 bin beğeni yapın ki bu tarz videolar daha da gelsin. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Görüşmek üzere. Bilmiyorum, belki ID'yi oradan yapamam ama buradan size göstereyim böyle. Bir dakika.
Bir dakika. Alım var yani, yine söylüyorum. Evet arkadaşlar. 928 948 07 57. Tekrarlıyorum. 928 948 07 57. İsim ELGÜN 888 yazarsanız direkt çıkar, 41 seviye. Yani öyle, kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Sen beni ne sandın?